Dile kolay, tam yirmi beş sene. Resident Evil serisinde onlarca farklı boss ile çarpıştık. Kimileri adını anmaya değmeyecek kadar kötüydü. Kimileri ise yıllar geçmesine rağmen birer efsane olarak hatırlanıyor. Ben de bu listede sizlere Resident Evil serisinde en iyi bulduğum on beş boss'u derledim. Bu arada listeyi hazırlarken bossların oyunlardaki gücünden ziyade ne kadar etkilediğini, güzel olduğunu ve iz bıraktığını hesaba kattım. Dolayısıyla bu bossların oyun hikayesine sahip olduğu güçlere göre bir sıralama yapmadım. O halde şimdiden iyi seyirler. on beş numara Crimson Head Prototype bir. Resident Evil birin remake ile birlikte oyuna eklenen yeniliklerden birisi de Crimson Head, yani Kızıl Kafa denen zombilerdi. Eğer bir zombiyi öldürdükten sonra yakmazsanız Crimson Head'e dönüşüyordu. Çok hızlı ve güçlüydü bu zombiler ve kapıları bile kırabiliyorlardı. Tabi bir de Crimson Head Prototype bir vardı. Oyundaki dört maske bulmacasını çözünce kapıştığınız bu boss çok zordu. Hele de H D Remaster ile gelen üç yüz altmış derece kontroller olmadan, yani tank kontrolleriyle feci derecede zorluyordu. Hızlıydı, birkaç vuruşta öldürebiliyordu ve bir dünya mermi harcıyordunuz. Ya da Chris ile oynayarak ağzına bir bomba yerleştirmeniz de yeterliydi. on dört numara Mother Miranda. Village'daki bosslar gerçekten de çok rezildi. Herhangi bir taktiğe gerek kalmaksızın mermi boşaltma bosslarıydı adeta. Mother Miranda da aslında böyle bir boss'tu. Ancak gerçekten estetik hareketleri vardı. Ve boss'un sahip olduğu saldırı çeşitliliği ve fazları fena değildi. Gerçi sırf Village'dan bir boss koymuş olalım diye koyuyoruz da diyebiliriz. Her neyse. on üç numara Queen Leech. Resident Evil sıfır genel olarak pek başarılı bir Resident Evil oyunu değildi. Ancak oyunun en iyi yaptığı şey bence final boss'uydu. Genelde Resident Evil oyunlarında karşılaştığımız son boss çok vasat olurdu. Resident Evil sıfır ise bir istisna. Partneriniz van'ı açarken diğer karakter ile boss'un dikkatini dağıtmaya çalışıyordunuz. Hem de zamana karşı yarışırken. Anlayacağınız defalarca kez deneyerek başarısız olabileceğiniz ender Resident Evil bosslarından. Bu sebeple listedeki yerini alıyor. on iki numara T sıfır yetmiş sekiz. Code Veronica oynarken T sıfır yetmiş sekiz ile tam iki defa karşılaşıyoruz ve her ikisinin de oldukça gerici olduğunu söyleyebiliriz. İlkinde dar bir yolda üstümüze doğru yürüyor ve bize yetişene kadar eğer onu yere yıkamazsak bizi öldürüyor. İkinci defa karşılaştığımızda ise uçmakta olan bir uçağın kargo bölümünde savaş veriyoruz. Belirli periyotlarda yükler bırakarak Tyrant'a hasar vermek ve sonunda onu uçaktan düşürmek birinci amacımız. Ve eğer olur da ne yapmanız gerektiğini çözemezseniz karşınızda sonsuza kadar sürecek bir boss dövüşü oluyordu. Aşırı derecede gergin bir boss dövüşü olduğu için listemizdeki yerini alıyor. on bir numara Margaret Baker. Resident Evil yedinin en iyi boss'u tartışmasız bir şekilde Margaret idi. Yani Allah aşkına babaannenizin dört ayak üstünde duvarlarda yürüdüğünü bir hayal edin öncelikle. Ne kadar da ürkütücü değil mi? Margaret de tam olarak böyle bir şey işte. Beklemediğimiz anlarda çıkması, ürkütücü tipi ve sesi, boss dövüşüne girdiğimiz ortam derken Margaret kesinlikle Resident Evil serisindeki en iyi bosslardan birisi.
on numara Jack Norman. Resident Evil Revelations'ı beğenip beğenmemek size kalmış. Fakat reddedilmeyecek bir gerçek var ki o da Jack Norman'ın ne kadar zor bir boss olduğu. Bir deniz yaratığına benzeyen bu Tyrant öyle çok da korkutucu bir görüntüye sahip değil. Ancak o kadar dayanıklı bir boss ki bir akşam ara sokakta mister X ve Nemesis tarafından kıstırılıp bir kamyon dayak yese bana mısın demez. Boss dövüşü sırasında Chris bile bu herif ölümsüz mü diyordu. Anlayacağınız o derece güçlü. Ve bu sebeple böyle bir listeye Jack Norman'ı eklememek olmazdı. dokuz numara Alexia Ashford. Resident Evil birde Wesker'dan gerçekten de nefret ettik. Code Veronica'da ise süper insan güçlerine kavuşan bir azmandı artık. Claire ve Chris Redfield kardeşleri adeta halay çeke çeke madara ediyordu. Fakat Alexia Ashford'ı ilk defa bir şeyler yaparken gördüğümüzde Wesker gibi süper güçlü bir insanı bildiğiniz Mike Tyson ile boks maçına çıkan Enes Batur'a çevirmişti. Wesker'ı o kadar rezil etmişti ki oyunun PlayStation ikiye çıkan Code Veronica X portunda bu sahne değiştirilmişti. Wesker artık daha az dayak yiyordu. E böyle bir sahneden sonra Alexia'ya karşı savaşmak sizi psikolojik olarak üç sıfır geride başlatıyordu. Ancak ne yazık ki Alexia ile yaptığımız iki boss dövüşü de çok iyi değildi. İlk boss dövüşünde her ne kadar size tek atabilse de yenmesi kolaydı. Finalde yaptığımız dövüş ise pek etkileyici değildi. Zaten bu boss dövüşleri yaratılan hype'ı karşılayabilseydi Alexia Ashford ilk üçe aşırı derecede rahat girebilirdi. Ne diyelim, sağlık olsun. sekiz numara William Birkin. Birkin abimiz orijinal Resident Evil ikide fena bir boss değildi. Ancak Resident Evil ikinin remake'inde gerçekten de ürkütücü derecede dengesiz bir boss olarak tasarlanmıştı. Oyunda birkaç kez karşımıza çıkıyordu ve bunlar da yerine göre oldukça zorlayıcı boss dövüşleriydi. Fakat Birkin'i esas önemli yapan şey Resident Evil evreninde sahip olduğu kilit roldü. Tıpkı hikaye videosunda da bahsettiğim gibi virüsün Raccoon City'ye yayılmasından Doktor James Marcus'un ölümüne kadar pek çok şeyin sorumlusu Birkin idi. Ve orijinal oyunda olmasa da remake ile birlikte eklenen bir sahne, yani Birkin'in mister X'i parçalara ayırması gerçekten de izlemesi oldukça iyi ve şaşırtıcı bir sahneydi. yedi numara Doktor Zombie. Hani bazen bazı karşılaşmaların sonucunu en baştan bilirsiniz ya, Doktor Zombie de tam olarak onun gibi bir şeydi. Bu zombiyi ilk gördüğümüz sahnede hastasını yiyordu. Bize yöneldiğinde ise zombiye dönüşen hastası ile beraber size saldırıyordu. Tam o anda çoktan ufak bir Yusuf Yusuf çekmeye başlamıştık. Bir de üstüne Doktor Zombie'nin normalden çok daha hızlı, güçlü ve dayanıklı olduğunu hesaba katarsanız oyunu oynarken karşılaşmak istemediğiniz bir boss'a dönüşüyor. Ve işin en ilginci, bir zombi olmasına rağmen pek çok boss'tan çok daha korkutucu ve zor. Helal olsun sana doktor be. altı numara U üç. Resident Evil dörtteki en iyi bosslardan birisi. Buna karşılık oyunu oynayanların yüzde doksan dokuzu adını bile bilmiyor. U üç aşırı derecede korkunç bir yaratıktı ve boss'la karşılaştığımız yer belirli yerlerde düğmeleri ateş etmemiz gereken bir labirentti. Güçlü ve korkunç bir boss ile böyle bir mekanda karşılaşmamız haliyle biz oyunculara inanılmaz zor anlar yaşatıyordu. U üç uzun yıllar boyunca efsane olarak anılacak bir boss'tu. Fakat ne yazık ki gerçekten de adını bilen oyuncu sayısı çok az. Üzücü.
beş numara Nosferatu. Resident Evil Code Veronica'da karşımıza çıkan Nosferatu pek çok sebepten ötürü harika bir boss. Öncelikle görünüşü bir hayli korkutucu. Özellikle de kaldığı zindandan attığı çığlık ilk saniyeden itibaren umarım karşımıza çıkmaz dedirtmişti. Ve yaptığımız boss dövüşü de bir hayli güzeldi. Tıpkı Silent Hill oyunları gibi sisli bir alanda uzaktan saldırarak öldürmeye çalışıyorduk. Hatta sadece bu sekansta kullanabileceğiniz bir keskin nişancı tüfeği bile vardı. Boss oldukça zordu ve öldürdüğümüz silaha göre farklı bitiriş sahneleri de mevcuttu. Ve en güzeli de Nosferatu'nun aslında kendi çocukları tarafından bir denek olarak kullanılan Alexander Ashford olduğunu öğrendiğimizdeki hüzündü. dört numara Verdugo. Resident Evil dörtte korktuğumu ve gerildiğimi pek fazla söyleyemem. Tabii tek bir sahne dışında. Verdugo. Ramon Salazar'ın sağ kolu olan bu yaratık Leon Kennedy'ye oldukça zor anlar yaşatmıştı. Boss dövüşü öncesinde ufak saldırılar yapan Verdugo ortaya çıktığında ise soğuk bir duş aldırıyordu bizlere. Belirli periyotlarda yıktığınız azot tanklarıyla dondurduktan sonra ateş ederek hasar verebiliyordunuz Verdugo'ya. Ancak bir türlü ölmek bilmiyordu. Sizi takip ederken gerginlik hissini de dibine kadar yaşıyordunuz. Tipi de bence oldukça korkunçtu. Ve en güzeli de bu boss dövüşünden kaçmanız da mümkündü. Tabi kalbiniz buna dayanabilirse. üç numara Jill ve Wesker. Resident Evil beşteki bossların pek çoğunu geriye dönüp bakınca hatırlamanız çok zor. Fakat biri dışında. O da Jill ve Wesker'a karşı yaptığımız dövüş. Serinin ana kötü adamı süper güçlü Albert Wesker'a karşı ilk defa savaşıyorduk ve bizim için çok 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 önemliydi bu. Bu dövüşte her şey vardı. Gerilim, güzel müzikler, taktik, aksiyon, epiklik. Resident Evil serisinin zirve anlarından birisiydi ve keşke daha uzun olsaydı demekten kendinizi bir türlü alamıyordunuz. Hele de bu boss'u co-op olarak arkadaşınızla beraber geçmeye çalışırsanız inanılmaz bir takım oyunu devreye giriyordu. Takım arkadaşınız Jill ile ilgilenirken size de Wesker'ı idare etmek düşebiliyordu. Fakat buna karşın Wesker ile finalde yaptığımız boss dövüşü tam bir rezaletti. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. iki numara mister X. Orijinal Resident Evil ikideki mister X'i ilk gördüğüm günü dün gibi hatırlarım. Claire ile B senaryosuna başlamıştım ve yanan helikopteri söndürünce tepedeki helikopterden bir adam bırakmışlardı. Bu uzun boylu ve pardesülü adamı bir dost zannedip yanına koşmuştum. Ancak o karşılık olarak sadece yumruk atmıştı. Ufak bir çocuk olarak kalbimi çok fazla kırmıştı. Fakat orijinal Resident Evil ikideki mister X öyle aman aman önemli bir boss değildi. Bazen karşınıza çıkardı, siz de birkaç el ateş ederek yere düşürürdünüz. Fakat Resident Evil iki Remake'deki mister X bambaşka bir seviyede. Karakoldayken sürekli sizi takip etmesi, hiçbir şekilde öldüremiyor oluşumuz ve engel tanımadan yürümesi kalp atış hızınızı yüz seksene çıkartacak kadar iyi neredeyse. Hele de gitmek istediğiniz bir noktaya gitmeden önce pür dikkat kesilip acaba mister X yakınlarda mı diye ayak seslerine yoğunlaşmanız bambaşka bir deneyimdi. Save odaları daha önce hiç bu kadar güvende hissettirmemişti. Hatta mister X'in güvenli olduğunu düşündüğümüz karakol merkezine girebildiğini ilk gördüğümüzde inanılmaz büyük bir paniğe kapılıyordunuz. Fakat ne yazık ki Capcom Resident Evil Village'daki Lady Dimitrescu'yu da aynen mister X gibi yapmaya çalıştı. Fakat bunu da yüzlerine gözlerine bulaştırdılar.
Gerçekten de Resident Evil ikinin remake'indeki mister X neredeyse en iyi Resident Evil boss'uydu. Neredeyse. bir numara Nemesis. Orijinal Resident Evil üçteki Nemesis, serinin görüp görebileceği en iyi boss. Bütün oyun Nemesis etrafında şekillendirilmişti. Oyunun kapağında bile Nemesis var. Hatta oyunun adı bile direkt Resident Evil üç Nemesis. Beklemediğimiz anlarda ortaya çıkması, neredeyse her karşılaşmada farklı şekillerde saldırması bin dokuz yüz doksan dokuz yılı için müthiş bir olaydı. Ayrıyetten kaçmaya çalıştığınızda da kapıları yıkarak kovalaması, verdiğiniz seçimlere göre farklı yerlerden çıkması da cabası. Hele hele o peşinizdeyken çalan müziği yok mu? Nemesis ile yaptığımız her boss dövüşü bir efsaneydi. Avludaki, karakoldaki, restorandaki, saat kulesindeki veya fabrikadaki. Sadece Resident Evil serisinin değil, tüm video oyun tarihinin en başarılı bossları arasında Nemesis. Ve Capcom açıkçası tekrardan bu kadar iyi bir boss yapabilir mi? Bence çok zor. Resident Evil üçün remake'indeki Nemesis ise kelimenin tam anlamıyla bir rezaletti. Dolayısıyla sadece remake'i oynadıysanız Nemesis ile yüzleştiğinizi sakın ola düşünmeyin. Bugünkü içeriğimizin de sonuna geldik. İçeriğimizi beğendiniz mi? Sizler de video ve favori bosslarınızla ilgili yorum atabilirseniz sevinirim. Ha bir de açıkçası abone olup like atarsanız da hoşuma gider. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.